Ellerimin pis olduğunu düşünüyorum. Sürekli yıkama ihtiyacı hissediyorum. Asla temiz hissetmiyorum. Oysa ki defalarca kez yıkamama rağmen temizmiş gibi hissetmiyorum. İşte bu OKB'nin küçük bazı belirtileri. Sürekli bir takıntı halinde obsesyon olarak adlandırdığımız bazı düşünceler zihnimizden dönüp dönüp durur, bizi rahatsız eder. Elim kirli, elim kirli şeklinde sürekli o düşünce zihnimizden dönüp durur. Sonrasında o düşünce elim kirli diye dönüp dururken o düşünceyi atlatabilmek için, düşünceyi bertaraf edebilmek için, üstesinden gelebilmek için elimi yıkamaya başlıyorum. Sabunla defalarca kez yıkarım. Sonra tekrardan elim temizlendi mi diye kendime sorduğumda hayır, hala kirli düşüncesi yine zihnimde dolanıyor. Tekrardan yıkıyorum. Tekrardan o düşünce. Tekrardan yıkıyorum. Tekrardan o düşüncenin aynısı devam ediyor. Ne demek oluyor bu? Bitmeyen bir döngünün içerisine giriyoruz. İşte bu OKB oluyor arkadaşlar. Eğer bu şekilde anlattığım gibi bir durumsa OKB'dir. Sadece düşünceden ibaretse bu obsesyondur. Eğer o düşünceden ibaret olmaktan çıkıp hem düşünce hem davranışa dönüyorsa, el yıkama davranışını defalarca kez uygulamamıza rağmen eğer işe yaramıyorsa bu da kompulsiyondur. İkisi birleşince de obsesif kompulsif bozukluk olarak ortaya çıkıyor.